Önceki gün yeni bir akım, yerli milli olma noktasında. Bursa'mız önemli bir şehir. Bursa'mızda yapılan bir şey, dünyada devletler değil şehirler yarışır. Dolayısıyla Uludağ şahane. Yani Uludağ olan motorlu araçlar olay güzel. Bu parkurları kullanarak Türkiye çapında bir yarışmayla geçtiler. İstanbul'un olduğu yerden başlayarak Uludağ'a doğru
Hizmeti emeği geçenlere ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Ben de Türkiye Bisiklet Federasyonu ve şahsım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
bir kesime, spor yapan kesime, bisiklet camiasına, spor yapan kesime, bisiklet camiasına yönelik bir faaliyet için, onun duyurusu için bir araya geldik. Ve yapmış olduğumuz bu faaliyet hem Bursalılara, bisiklet camiasına ve Bursa'nın Türkiye'ye, Türkiye dışına tanıtımı noktasında önemli bir faaliyet. Belediyemiz, belediyecilik faaliyetleri noktasında açık ara önde. Kim ne derse desin. Yani yapmış olduğumuz faaliyetler dört dörtlük, vatandaşla birlikte temizlikten yatırımlara kadar, çevreden kentsel dönüşüme kadar, önceki gün yeni bir akım, yerli milli olma noktasında devlet olarak yeni atılımların yapılmış olduğu bir dönemde bizler de yerli ve milli tohum noktasında geçtiğimiz yıllara başlayan çalışmayla yine gündeme geldik. Gündeme gelmeyle birlikte kendimize geliyoruz aslında. Sporda da kendimize geliyoruz. Kendimize geldiğimiz oranda da başarımız yukarı doğru çıkmaya devam edecek. Bursa'mız önemli bir şehir. Bursa'mızda yapılan bir şey Bursa'yla sınırlı kalmaz. Bursa'yı aşar. Neden? Bursa baştan beri, 1326'dan beri dünyayı hedef almış, üç kıtayı hedef almış bir şehir. Dolayısıyla üç kıtayla sürekli irtibatı olan, bağı olan ve üç kıtayla akrabalık bağları, kan bağları devam eden bir yapıya sahibiz. Dolayısıyla bizler de yapmış olduğu faaliyetlerle bu çerçevede bunları düşünerek faaliyetlerimizi şekillendiriyoruz. Tabii belediyeler önemli çalışmalar yapar. Şehrin yaşam kalitesini arttırmak için, şehrin gelişimine katkı koymak için ve şehrin tanıtımı için önemli çalışmalar yapar. Zaten dünyada devletler değil şehirler yarışır. Ve dolayısıyla bu şehirlerin yarışması için de belediyelerin bir şey üretmesi gerekir. Bir şey yapması gerekir. Çok şükür biz bunları üretiyoruz, bunları yapıyoruz. Ve tabii bu tırmanış 27 Haziran Pazar günü 8.30'da Bursa Millet Bahçesi, eski stadyumun olduğu yerden başlayarak Uludağ'a doğru yürüyüşe geçeceğiz.
Bu parkur 31.7 kilometre olacak. Yani hem yokuş hem uzun bir yol ama güzel bir şekilde geçecek. Çünkü doğa ortamında dağa tırmanırken o zorluğu da sporcularımız hissetmeyecekler. Tabii çok fazla yoğunluk olmaması için pandemi kuralları çerçevesinde tabii bu işin yönetimi de biraz daha zor olur. 500 bisikletle, bisikletçiyle sınırlandırılıyor. Kadın erkek ayrı gruplar yapılıyor ve 18-20 yaş grubundan başlayarak 60-64 yaş gruplarına kadar 10 farklı grupta yarışma yapılacak. Tabii bu yarışmalarda ödül hediye her zaman için oluyor, olacak. Anı madalyası verilecek, özel ödüllerimiz olacak ve tabii ki her gruptan dereceye giren ilk 3 sporcuya da kupaları, madalyaları verilecek. Bu yarışmaya katılmak isteyenler de internet sitesi üzerinden osmangaziuludağtırmanışı.com adresine başvurarak oradaki kayıtlarını aldırıp inşallah 27 Haziran'da havalar böyle çok ısınmadan tam güzel bir havada bu yarışı başlatmış olacağız.
Çok değerli belediye başkanım, çok kıymetli Gençlik Spor İl Müdürüm ve çok kıymetli Hazırım. Ben de Türkiye Bisiklet Federasyonu ve şahsım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada, bu mekanda 1326 Bursa'sını birlikte yaşadık. Samimi olarak söylüyorum, çok heyecanlandım. İnanılmaz heyecanlandım. Ben de dünyada 50'ye yakın müzeyi çok iyi bilirim ama az önceki başkanımızın kullandığı ifadeyi söyleyeyim. Diğer müzelere açık ara fark atacak kadar güzel olmuş. Genelde ülkemize, özelde de Bursa'mıza yapılan bu hizmete emeğe geçenlere ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum ve teşekkür ediyorum. Burayı ne kadar anlatsak azdır. Zaten bizi de daha önceki mihmandar kardeşimiz anlattı. Yani 10 defa daha dinlesen fark etmez. O kadar heyecanımız arttı ki o kadar beğendik. İnşallah başkanımıza bu projelere çok yakışıyor. Bundan sonra da bu projelerin artı devam ederek gelir. Çok değerli Hazırım, bizler Bisiklet Federasyonu olarak yaklaşık 4,5 yıldır buralardayız. Daha önceki organizasyonların bir farklısını da Osmangazi Belediye'mizin verdiği destekle Bisiklet Federasyonumuzla birlikte ve Gençlik Sporumuz İl Müdürümüzün katkılarıyla sürdüreceğiz. Dolayısıyla bize Osmangazi Belediye Başkanlığımızdan gelen talep üzerine Uludağ'da bir tırmanma yarışı yapacağız dediler. Çok da hoşumuza gitti tırmanma yarışının. Yani uluslararası kaide böyle. Bunlar da biz yapabileceğimizi, bunlarla ilgili federasyon olarak da destek verebileceğimizi söyledik. İnşallah başkanımız da kabul ederlerse bundan sonra bunu da uluslararası yaparız. Çünkü Osmangazi her şey yakışıyor. Her şey Bursa, Bursa Osmangazi demek. Dolayısıyla biz de federasyon olarak arkasındayız bu projelerin ve yanındayız da. Birlikte olmaya devam edeceğiz.
Yarışma şu an ilk oluyor.
Bunu tabii ki sizlerin tecrübesiyle oluyor.
Estağfurullah.
Bunu başarıyorsak dediğiniz gibi seneye nasıl istiyorsanız öyle yaparız. Uluslararası yani kaç katlar hep beraber.
Emrinizdeyiz Sayın Başkan.
Bize mahsur yok. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Uludağ'a çıkana bunu vereceğiz inşallah.
Evet.
Başkanım müsaade ederse. Bu Türkiye Güzellikleri forması.
Evet.
Bu en iyi finish yapabilene, bu da genel klasmanda birinci olana verilen bir, bizim federasyonumuzun en büyük şilti budur. En önemli şilt de budur. Dolayısıyla başkanımın müsaadeleriyle kendine takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yani en iyi işi biz almış olduk. O zaman yük omuzlarımıza fazla.
Size bu yakışır başkanım.
Allah muvaffak etsin inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Amin inşallah.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Buradayız efendim.
İstanbul Harbiye'de müzede bu var.